Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 15 Eylül 2025 günlerden pazartesi arkadaşlar. Altındağ Ferudun Çelik mahallesindeyiz. Kombi ve panel montajı yaptık arkadaşlar. Kombimiz Baymak Duotec Compact 24 kW kombi. Peteklerimiz demirdöküm Plus 10 yıl garantili. Kombimiz ve peteklerimiz Bolu Geredeli İdris abimize hayırlı olsun. İdris abicim hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Söylemek istediğin bir şey var mı? Beğendin mi bizi? Nasıl çalıştık?
Çok güzel oldu, beğendim. Ellerinize sağlık.
İdris abimgil kombiyi bize bıraktık. Arkadaşlar kendi evime takar gibi sana bırakıyoruz, güveniyoruz dediler. Ben de Baymak Duotec kombi, demirdöküm plus petekler, kalde vanalarımız var, pirinç kolektörlerimiz var. Hiç doğalgaz borusu yoktu. Komple saatten itibaren şöyle hiçbir yere kırma dökme yapmadan sadece baca deliğini arkadaşlar biraz sağda kalmış bunu. Hafif onu genişlettik. Alçılarımızı da yaptık. 2 metre ilave baca. Hemen şöyle kombimizin alt bağlantılarını güzel bir şekilde bağladık. Şöyle mutfağımızın peteğini 500'lük taktım arkadaşlar. Masa koyacak başka yerleri yok. Ondan dolayı yemek yerken masaya çarpmasın diye masanın altında kalacak şekilde ayarladım. 500'lük taktım. Hemen şöyle salonda 400'e 2000 peteğimiz var. Güzel bir şekilde montajını yaptık. Arkadaşlar şöyle boş daire zaten. Şöyle 600'e 1000 antrede peteğimiz var. 600'e 800 çocuk odasında var. Orta küçük odada. 600'e 1000 hemen oturma odasında var. Yatak odasında 600'e 1000 peteğimiz var. Burası banyo. Banyoya da arkadaşlar 5 yoğun havlupan taktık. Tahliye vanamızı koyduk. Kombinize fazla su basarken, yani basarken fazla basarsanız bu banyodaki tahliyelerden boşaltabilirsiniz. Eğer ki boşaltma vananız yoksa arkadaşlar bazıları koymuyor. Şu peteklerin şuradan hava alırken yani biraz fazla hava alın. Böyle bir tas falan su akıtırsanız kombinizin basıncı düşer. Doğalgaz borularımız da şöyle hiçbir yere kırma dökme yapmadan güzel bir şekilde punch'tan deldik. Hemen şöyle geliyor binamızın içi de. Buranın projesini önden çizmiştim. Hemen şöyle doğalgaz saatimizin montajını yaptık. Kombimizi bir çalıştırdık. Test amaçlı içinde birazdan gaz kaçağı testi yapacağız. Yakışıklı İdris abim bugün beraber çalıştık. Bize yardımcı oldu. Sağ olsun beraber çalıştık işte. Müşterimize hayırlı olsun dediğim gibi arkadaşlar. Burası Ferudun Çelik Mahallesi. Şöyle dışarıyı çekiyorum ki Arkadaşlar bazı müşteriler fiyat alırken diyoruz ki bu binaya da yaptık diye. Şu binaya iki tane taktık arkadaşlar. Şu binaya hiç takmadık ama şuna iki tane taktık. Bu bizim düldül. Şöyle bir meslektaşımız var. Binada başka kombici arkadaşlarımız da var arkadaşlar. Onlar da çalışıyor. Yeni geldiler onlar da herhalde montaja. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. İdris amcacığım tekrardan hayırlı olsun.
Sağ olasın.
İyi günlerde kullanın. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Baymak duotec Compact favori kombim zaten biliyorsunuz 10 numara bir cihaz. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Her marka model kombi satıyoruz. Hepsini de satıyoruz. Teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.